Herkese merhabalar. Ankara Otomotiv Fiat Servis Danışmanı Mehmet ben. Aracınızın bakım, onarım ve arıza gibi şikayetleri için servisimizi arayarak randevu kaydı oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda online randevu hizmeti de vermekteyiz. Aracınız servise geldiği zaman vale arkadaşlarımız tarafından sizden teslim alınır ve servis danışmanı arkadaşlarımıza yönlendirilir. Daha sonrasında aracın şikayetleriyle alakalı iş kabul kartı oluşturulur ve müşterilerimize tahmini fiyat ve tahmini zaman konusunda bilgilendirme yapılır. Araç atölyemize yönlendirilir. Atölyemizde uzman teknisyen arkadaşlarımız tarafından detaylı olarak inceleme ve kontrol işlemleri yapılır. Ekstra oluşabilecek ya da ekstra çıkabilecek parçalar için telefonla müşterilerimiz aranır ve tahmini fiyat bilgisi verilir. Daha sonrasında aracınız yıkama bölümüne yönlendirilir ve siz değerli müşterilerimize bilgilendirme yapılır. Alanında uzman arkadaşlarımız tarafından aracınızın iç dış detaylı olarak temizlikleri yapılmaktadır. Daha sonrasında biz servis danışmanlarına teslim edilir ve araç teslimatı sırasında araçta yapılan işlemlerle alakalı müşterilerimize detaylı olarak bilgiler verilir ve araç teslimatı yapılır. Sizler de servisimizden yararlanmak ve kampanyalarımızdan haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dilerim.